Her yerde görüyorsunuz kasinolar var. Bu bet yazan kısımlar. Bet zaten bahis anlamına geliyor. Kasinolar. Şurada Palms Bet diyor. Hemen ilerisinde bir tane daha bet var. O da Flamingo Bet gibi bir şey. Hemen bir tane araba <laughs> koyuyorlar. Gördüğünüz gibi Mercedes. Kırcaali ana caddesinde de çekmiştik. Orada da bir tane Jeep Mercedes var. Sürekli olarak araçları koyuyorlar. Hani oltaya yem takarsınız ya, kurtçuk falan, onun gibi. İnsanları çekmek için girdiğinizde de epey yolarlar. Burada da yazıyor roulette slots diye. Işık da göremedim ya. Heh, şimdi yandı. Caddeyi de çekeyim şöyle. Çok güzel ya. Çok güzel. Araçlar durdu. Abimi de yakaladık. Şimdi ben karşı taraftan geçeyim. Farklı caddede iki çekim olsun. Aynı caddeyi görmeyin. Evet, durdu galiba. Durduğuna göre geçiyoruz. Evet, burada bir tane şey var, kafe var. Fırın gibi bir şey. Güzel bir yere benziyor bu arada. Friends. Tobacco Drinks. Epey şarap varmış içeride. Burada kasap var bir tane. Bu caddeyi bu arada ilk defa çekiyorum. Çok fazla geçtik tabii ki buradan. Ama çekmek bugüne nasipmiş. Her yerde burada kasino var ne hikmetse. Gördüğünüz gibi Prive Gaming Club yazıyor. Orada da bir tane kasino var. 4 tane kasino çektim zaten sadece bu bölgede. Hello. Apteka.
Güzel de bir cadde. Zaten mevsim olarak sonbahardayız. Tam böyle yaprakların görsel şölen yaptığı bir mevsim. Bulgaristan'da bunu bol bol hissediyorsunuz. Epey bina var burada da. Yani Kırcaali merkezden yeni yapılan binaları saymazsak bu Green Park, Pentagon gibi binaları. Buradaki binalar çok daha yeni. Güzel duruyor. Döner Point diyor. Karşıda bir tane dönerci var. Ha, Bestex. Buldum burayı, Bestex. Bizim şey vardı bir tane fotoğrafçı, Fotoferi. Her akşam fotoğraflarımızı çekiyor mekanlarda. Çok iyi birisi. Güzel adam. Feri'ye buradan selamlar. Bestex'in reklamlarını yapıyordu. Demek ki burasıymış. Rastgele gördük. Reklam alıyor sayfasına sürekli. Bütün mekanların fotoğrafını o çekiyor Kırcaali'de. O yüzden adam reklam da alıyor. Çok fazla ziyaret alıyor sayfası. Feri'ye buradan selamlar. Dişçi. Kolay gelsin abi. Kokoreç diyor. Merkezde bir tane kokoreç çekmiştik. Bir tane de buralarda var herhalde. Zaten gördüğünüz gibi her yerde Türk var. Kırcaali'ye gelince kesinlikle kendimi hani böyle başka bir ülkeye gitmiş gibi hissetmiyorum. İnsanlar zaten %70'i Türkçe biliyor. O yüzden sanki Türkiye'de herhangi bir ilde dolaşır gibi dolaşıyoruz burada. Herhangi bir sıkıntı yok.
Perde yazıyor zaten. Türkçe yazmışlar. Modern perde diye. Bazı tabelalar Türkçe burada. Bir tane de otel varmış. Sezar diye geçiyor. Otel Sezar. Onu da çekeyim. Belki burada kalanlar olmuştur daha önce. Şöyle gösterelim Sezar'ı. Mekanlar da var. Kafe herhalde burası. Restoran mı kafe mi? Öyle bir yere benziyor. Güneş de çarpıyor gözüme, göremiyorum ne olduğunu. Ne yazıyor? Bar and ne demiş o? Dinner. Bar dinner. Vertu. Vertu bar dinner. Efbet de her yerde yazıyor. Burada çok fazla kasino, kumar, bahis olayları döndüğü için her yerde de reklamları var. Merkezde de yürüyüşe başladığımız yerde de çok sık reklamlarını gördüm. Sürekli olarak reklamlar dönüyor. Bahis konusunda büyük bir reklam var. Talep var mı bilmiyorum. İçeri giren de görmedim. Ama talep olmasa herhalde böyle çekmezler, bize denk gelmedi. Cafe Kitchen yazıyor burada da. Tropicana mı? Öyle bir şeyler yazıyor. Otel gibi bir yere benziyor aslında burası. Citron. Bol bol size Bulgaristan turu attırmış olduk. Eğer videoları beğeniyorsanız bu şekilde Bulgaristan'dan ve çeşitli yerlerden video gelmesini istiyorsanız beğenerek, yorum yaparak, abone olarak destek olabilirsiniz. Abone olmak karşılıklı olarak bir destek sağlıyor. Hem videolardan haberdar oluyorsunuz, aynı anda bizim de reytimiz artıyor.
Herkes Türkçe konuşuyor etrafta. Ben muhabbetlere kulak veriyorum. Herkes Türkçe konuşuyor. Öyle çok fazla Bulgarca konuşan duymadım. Manavın önünde genelde hep Türkçe konuştular. Görsel olarak da en manzaralı yere geldik. Sarı yapraklar yerde. Şöyle. Çok güzel bir görüntü var. Artık buradan sonra biraz daha şehir içinden uzaklaşmış oluyoruz. Bu yol zaten yanlış hatırlamıyorsam Almalı köyüne doğru gidiyor. Eğridere'ye de bu yol üzerinden gidiyorsunuz, Arduino'ya. Şurada bir tane tabela var, neymiş bakalım. Elma perde diyor. Yani isimler bile çoğu markanın Türkçe. Modern perde vardı, elma perde diyor. Ersun diyor. Barber Shop. Hani Ersun da Türk ismi. Şurada zaten Ersun Barber Shop. Kuaför yani. Yürümeye devam ediyoruz. Görselliği göstermek için. Şöyle arada kendim de çıkayım. Görselliği çekiyoruz. Sonbaharda yapraklarla beraber güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Bulgaristan görüntüleriyle beraber devam edelim bakalım. Oo, şurada çok güzel bir ağaç var. Kızıl yapraklı. O köşeye doğru gidelim bakalım. Abim de diğer yolda gördüğünüz gibi o da oradan çekim yapıyor. İki yandan her tarafı çekiyoruz. Buradaki ağaçlar gerçekten rengarenk. Yeşil de var, sarı da var. Kahverengi de var. Gördüğünüz gibi. Bütün renkler toplanmış bir araya. Ağaçlı çok güzel bir yol.
Buradaki yol da çok güzelmiş. Yol manzarası güzel. Nereye bağlanacak bilmiyoruz. İlerleyelim bakalım. Galeri var burada. Araç alım satım yeri. Ne yazıyor burada? BG. Kirpi Auto. Kirpi. Yani bunun da ismi Türkçe. Kirpi Auto. Oo, güzel araçlar varmış. Şu Audi de güzel gözüküyor. Evet, buradan itibaren artık güzel bir yer görürsem çekmeye değer, tekrardan devam edeceğim. Eğer göremezsem kapanışı da yapayım şimdi. Let's Go Bro'dan herkese selam olsun. Bulgaristan Kırcaali'deyiz şu an. Ama birçok yerini çekmeye devam ediyoruz. Kısmetse Veliko Tırnova ya da ünlü pehlivanın doğduğu yer var. Hangi? Koca Yusuf'un Deli Orman. Deli Orman'a gidip Koca Yusuf'un çalıştığı, doğduğu yerleri çekmek istiyoruz. Birçok yeri çekebiliriz aslına bakarsanız. Hepsine de gidebiliriz veya vakit kalmazsa birkaçını ziyaret edeceğiz. Bu şekilde çekimler yapmayı da düşünüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.